Merhaba sevgili terazi burçları. Bugün sizler için Mayıs ayına özel kahve falı ve tarot falı bakacağız. Öncelikle YouTube'a katılalı bir sene oldu sevgili arkadaşlar. Bu bir senede beni destekleyen, kanalıma abone olan, videolarımı izleyen, yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kahvem de çok güzel olmuştu bu arada, itiraf etmek gerekirse. Gerçekten yani bu kadar mı güzel süzülür telveler? İnci gibi süzüldü arkadaşlar. Siz de zaten terazi burcu olarak inci gibi insanlarsınız ve hemen bakalım kahve fincanınızda neler gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hemen içini size de şöyle göstermek istiyorum. Öncelikle şuradan başlayayım sevgili arkadaşlar. İnci gibi dedik ve baktığımda özellikle bir yüzük isteyen birisi varsa sevgili arkadaşlar, parmağına bir pırlanta takıldığını görüyorum. Gerçekten de pırlanta gibi burca pırlanta yakışır olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Yani bir süredir böyle konuştuğunuz, ondan sonra bir şeyler beklediğiniz bir insan varsa sizi elini, elinden tutmuş arkadaşlar. Hadi gel hep birlikte bir yola çıkalım der gibi sanki yüzünüze, elini, hani elinize yüzüğünü takar gibi olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar ve gerçekten de hani böyle bir nişanlanma evresi gelişebilir. Gerçekten de her şeyin iyi olacağını görüyorum. Balıklar çıkmış ve gerçekten de nasipli kısmetlisiniz gerçekten bu ay içerisinde diyebilirim. Ve gerçekten de hani bir süredir konuştuğunuzu, bunu beklediğinizi görüyorum aslında içten içe. Yani böyle bir sevgiliniz varsa gerçekten de size bir tek taş gelebilir olarak gözüküyor arkadaşlar. Tek taş o kadar güzel ki gerçekten de kahve fincanından böyle gözümü kamaştırdı. Birçok karatı var diyebilirim. Gerçekten de böyle birçok karat olacak ve kendinizi iyi hissedeceksiniz. Yani ben kendisine zaten güvendiğinizi görüyorum sevgili arkadaşlar ve bunu sadece aslında böyle bir nişan olarak da düşünmeyelim. Eğer varsa sevdiğiniz bir insan, ciddileşmek istiyorsanız onun bir adımı da olabilir size karşı gelecek olan. Eğer sevdiğiniz birisi varsa bir hediye olarak gelebilir sevgili arkadaşlar. Yönünüz belli canlarım benim. Yani kendini, kendiliğinizden aslında güzel zamanlar geçireceksiniz. Özellikle ben bir tatil havası alıyorum sevgili arkadaşlar. Böyle bir hamakta uzanır gibi dinleniyorsunuz. Yani acaba bir yere mi gitmek istiyorsunuz? Gerçekten de buna zaten ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Böyle çok güzel flüt çalan bir insan var sevgili arkadaşlar. Notalarıyla adeta kendisine bağlıyor. Bu aralar gerçekten de böyle enerjiniz, auranız da yüksek olacak. Yani insanlar size gelecek olarak gözüküyor. Özellikle bir kişi var sanki karşınızda, gel gitsem mi gitmesem mi diye kararsız kalmış. Yani sizden büyülenmiş olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. O güzelliğinizden, etkinizden ve çatallı bir yol belirmiş aklında ama gördüğüm kadarıyla bu insan size gelecek. Yani böyle beklediğiniz bir insan varsa aşk adına gerçekten de aşk dolu bir fal olarak çıkmış zaten. Size gelecek olarak gözüküyor. Onun haricinde E sayısı dikkatimi çekti. E sayısı da gerçek sayısı diyorum harfi. E harfi dikkatimi çekti sevgili arkadaşlar. Adında ya da soyadında E harfi olan beni izleyen birisi varsa gerçekten de ben böyle güzel bir zamana gireceğini görüyorum. Hareketli bir zamana girecek. Özellikle parasal anlamda da birkaç alacağınız var olarak çıkmış. Böyle güzel bir tatil havası, güzel bir tatil atmosferi sizinle birlikte oluyor olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Yüklü, bereketli bir kısmetiniz, talihiniz var. Hatta böyle o kadar yüklü ki sanki onu böyle bir yerden kaldırmaya yani çalışıyor olarak gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Oldukça böyle yüklü, kısmetli olduğunu görüyorum. Hani toprağın üzerinde adeta böyle altınlar var. Bir define bulmuşsunuz gibi ve sekiz sayısı var. Yani sekiz Mayıs, on sekiz Mayıs, yirmi sekiz Mayıs tarihleri arasında bu define gibi durumu bulacağınızı görüyorum ve o kadar yüklü ki sanki bir şekilde onu böyle gerçekten de kendinize bir mekanizmayla çekip getirmeyi istiyorsunuz. Öyle gözüküyor sevgili arkadaşlar ve baktığımda da bunu başaracaksınız. Yani gerçekten bu yüklü defineyi alıyorsunuz ve sevdikleriniz için kullanıyorsunuz. Gerçekten de böyle bir balkon çıkmış. Beni bir balkonda izleyen bir insan olabilir. Sevdiğinizle hemen yan yana baş başa çıkmışsınız ve adeta bir manzara izliyorsunuz. Gerçekten de aşk dolu bir fal olduğunu görüyorum. Sevgiliniz, eşiniz, her kimse gerçekten romantik bir zamana gireceksiniz. Çünkü bu güzel balkonda sizi alnınızdan öpüyor olarak çıkmış. Yani o kadar güzel bir zaman yaşayacaksınız ki adeta böyle ruh eşi gibi birbirinizden ayrılmadığınızı da görüyorum. Yani aşk adına, iş adına olsun gayet güzel, olumlu, ferah zamanlar, yalnız kalmayacaksınız. Ve gerçekten de Böyle birbirinize sarmaş dolaş çıkmışsınız sevgili arkadaşlar. Balkonunuzdan manzaranıza doğru bakıyorsunuz ve oldukça da mutlusunuz. Gerçekten de bazı şeyler için uğraş verdiğinizi görüyorum. Bazı şeyler için çaba verdiğinizi görüyorum ama çabalarınız artık sonuç verecek olarak çıkmış sevgili arkadaşlar. Güzel güzel yolunuz var. Bunlar da zaten böyle kalın yollar. Etkiniz oldukça kuvvetli diyebilirim. Gerçekten de kendinizi sevdiriyorsunuz. Hem böyle güzel bir tatil hem de sevdiğinize baş başa olacağınız durumlar da sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Böyle iki tane uzun boylu insan görüyorum birbirleriyle. Gerçekten de böyle adeta saadet yaşıyor olarak gözüküyorlar. Hemen tabağınıza geçelim bakalım tabağınızda sizin için neler var. Tabağınızda bir şeylerin peşinden koşturuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Baktığımda gerçekten de ulaşmak adına, bir şeyleri yakalamak adına bir uğraş verdiğinizi görüyorum. Böyle çocuk gibi haylaz olacağınız ama çok sevineceğiniz pamuk şeker tadında günler, zamanlar sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Kendinizi de oldukça mutlu hissedeceğinizi görüyorum. Aklınızda bir takım durumlar varsa böyle onları başaracak olarak gözüküyorsunuz. Özellikle böyle zıpır çocuklar olur ya, ben aynı ona benzer böyle havalara uçtuğunuzu görüyorum adeta. Sevinçten, mutluluktan ve aklınızda olan her ne varsa size gelecek olarak gözüküyor. Özellikle bu kahveyi içerken böyle niyet edin derim. Şurada da zaten güzel bir yolunuz gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ve mutlaka sizi sevdiğiniz bir yere, yöne doğru götürüyor ve bundan dolayı da böyle mutluluk duyuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tarot falınıza geçelim bakalım. Tarot falınızda neler gözüküyor? Oo. Tarot kartlarınız da mükemmel benim canlarım. Zaten terazi burçlarını çok seviyorum. Böyle her zaman adalet duygusu gelişmiş, vicdanlı, merhametli insanlar sevgili arkadaşlar. İlk kartınız kupa üçlüsü bir kutlamayı gösterir. Yani burada öyle şahane bir kutlama vardır ki aynı masallardaki gibi bir kutlama olduğunu görüyorum ama tabii ki on ikide bal kabağına dönmeyeceksiniz. Burada bir bal kabağı vardır. Üç tane kız, biri sarı renkte, biri kırmızı, biri beyaz renkte insana böyle enerji veren tonlarda birlikte elbise giymiş kadehlerini kaldırıyorlar. Kadehler aşkı, dostluğa kalkacak sevgili arkadaşlar. Ve gerçekten de burada böyle bir kutlama, bir şenlik havası mutlaka var diyebilirim sizin için. Aziz kartı kahve fincanınızda da gördüğüm kadarıyla bir şeylerin artık resmileşmesi, yani kadersel bütünleşmeyi simgeler. Aziz'deki papaz iki insanı kutsar sevgili arkadaşlar ve burada bir anahtar vardır. Yeni bir yuvaya, yeni bir eve açılan bir kapıdır. Yani dediğim gibi evlenmeyi düşünüyorsanız, eğer böyle bir durumunuz varsa, isteğiniz varsa sizin için bu yeni kapının açılacağını ve gerçekten de mutlulukla dünya evine gireceğinizi görüyorum. Aziz dediğim gibi kutsanmanın zaten tarotunda üç koruyucu kartından bir tanesidir. Buradaki papaz nikah olarak düşünebiliriz. Yani zaten çok güzel bir kutlamadan çıkıp hemen Aziz kartına gelmeniz o kutlamayı devam ettireceğinizi gösteriyor. Hem de güzel bir böyle nikahlı güzel bir törenle. Üçüncü kartınız ise kupa ikilisi. Yani kupa üçlüsünden sonra kupa ikilisi ancak bu kadar güzel diyebilirim. Gerçekten de maceraya böyle atılacağınız, yeni yerler göreceğiniz, yeni insanlar tanıyacağınız zamanlar sizi bekliyor. Burada iki insanın üzerindeki aslan çok güçlü bir enerjiyi simgeler ve iki insanın karşılaşması, tanışması vardır. Zaten başında da fidan yaprağı vardır. Bu da barışı simgeler. Sizin öyle güzel bir enerjiniz olacak ki karşı tarafında gerçekten size böyle tutulacağını görüyorum. Böyle kolay kolay vazgeçemeyecek sizden. Ve gerçekten de güzel bir tanışma sizlerin adına olacak gözüküyor. Yaz aylarına doğru böyle aşkla gireceksiniz. Gerçekten de aşkla, heyecanla böyle kendinizi de çok iyi hissedeceğinizi görüyorum sevgili arkadaşlar. Hem kahve fincanınızdan olsun hem tarot kartlarınızdan olsun sizin için mükemmel zamanların kapısı aralanıyor ve gerçekten de böyle yeni bir dünya sizler için görünüyor olarak gözüküyor sevgili terazi burçları. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.